Evet değerli izleyenler, gecemizin böylelikle beşinci maçını da geride bıraktık. Onur Şeker güzel bir galibiyet aldı.
Alkışlarla uğurluyoruz ve bir sonraki maça geçiyoruz.
üç maçımız daha var. Muay Thai Süper Ligi ilk ayağında, Spor Toto Süper Lig ilk ayağında gerçekten heyecan dorukta ve altıncı maçımıza doğru geçeceğiz. Ezgi Keleş ve Emsa İlayda AKAT karşı karşıya gelecekler.
Önce mavi köşede elli dört kilogram ağırlığında, yirmi yaşında, bir yetmiş beş boyunda, elit klasta profesyonel olarak dört maç yaptı ve dördünü de kazandı. Rakiplerini iki kez nakavt etmeyi bildi. Antrenörlüğünü efsanelerden Göksel Cingöz yapıyor. Yeni Demir Spor Kulübü sporcusu Kayseri'den geliyor, Ezgi KELEŞ. Ve rakibi kırmızı köşede elli dört kilogram ağırlığında, on sekiz yaşında, bir altmış beş boyunda, elit klasta iki maç yaptı. Birini kazanırken birini kaybetti. Antrenörlüğünü efsanelerden Hacı Doğan yapıyor. İstanbul bölgesinden Doğan Spor Kulübü sporcusu, İstanbullu sporcu Emsa İlayda AKAT. Müsabakanın ring hakemi Sayın Elif Aybüke Benli yönetiyor maçı.
Yani zaten bahsediyoruz, Muay Thai Türkiye Şampiyonası'nda ilk dörde giren sporcular Süper Lig'de mücadele ediyorlar. Türkiye'nin kendi sikletlerindeki en iyi sporcuları burada Süper Lig'de kozlarını paylaşıyor. Şimdi burada tabii Ezgi'nin e, ciddi bir boy avantajı var rakibine karşı. Bunu klinçlerde özellikle kullanmaya çalışacaktır. elli dört kilo için bir yetmiş beş boyunda hakikaten de uzun bir sporcu burada Ezgi Keleş. Sol kroşe, ardından sağ direk, sol direk. Sol sağ isabeti geldi Ezgi'den. Sağ direk. Biraz daha şu anda Ezgi'nin üstünlüğüyle geçiyor karşılaşma. Ezgi üstüne doğru gitti rakibinin.
İlayda burada yine klinçte dizlerini kullanmaya çalışıyor. Şurada elli dört kilogram mücadelesi. Yani yine düşük sikletteyiz baktığımız zaman ve e, sikletinize göre güçlü olabilmek de çok önemli. Ezgi İlayda'yı yakaladı yine. High kick isabetli. Ezgi biraz daha koşmak, düzeltiyorum. İlayda biraz daha koşmak zorunda rakibin üstüne. Aradaki e, mesafeyi kapatabilmek için. Çünkü kolları da daha uzun, bacakları da daha uzun Ezgi Keleş'in ve rakibini uzak tutmayı şu ana kadar başardı. E, üstümüze koşan bir rakip olduğu zaman da onun ne yaptığını görüp aslında doğru karşılığı vermek için vaktiniz de oluyor. Ya hep söyleriz, her yayında söyleriz zaten. E, boy avantajı eğer ringe yansıtabilirseniz bir avantajdır. Onu doğru kullanabilirseniz bir avantajdır mücadele sporlarında. Ezgi şu ana kadar bunu gayet iyi başardı. Tabii e, Muay Thai'de rakibiniz içeri girmeyi başardığı anda e, clinch pozisyonlarında bambaşka işler çıkartabiliyor bildiğiniz gibi. İlk roundun son on saniyesine geldik. Ve ilk roundun sonu. Evet, birazdan ikinci rounda doğru geçeceğiz. İşte ilk round'dan görüntüler ekranlarımıza yansıyor. Ezgi Keleş sanki bir adım önde gibi ama işte kırmızı köşede Hacı Doğan sporcusuna talimatları veriyor. Şimdi bakalım ikinci roundda neler olacak. İşte Göksel Cingöz ve Hacı Doğan da tekrar ekranlarımıza yansıdılar. İlk round sanki Göksel Hoca'nın köşesinde gibi. Bakalım ikinci roundda neler olacak. İkinci rounda başlıyoruz. Ezgi çok iyi bir tekme isabeti geldi. O işte bu talimatı da zaten, daha doğrusu tepkisi de e, sizlere kadar gelmiş olabilir.
İşte Göksel Hoca ekranlarımıza yansıyor. Ezgi Keleş'in köşesinde Ezgi bir kez daha güzel gitti rakibin üstüne. Evet ve tabii ki Hacı Doğan da yine ekranlarımıza yansıyor. Kırmızı köşede değerli izleyenler, hakikaten iki e, efsane hocanın öğrencileri karşı karşıya. MUAYTHAI Spor Toto Süper Lig ilk ayak gecesinde. Güzel dönerek çok iyi geldi. Ezgi tipte isabetli çeneye doğru. Dönen dirseğini kullanmak istedi. Bunu bloklayıp ardından yumruklarını kullanmayı başardı İlayda. Sol kroşe ardından sağ high kick denemesi. Tip yine çok iyi, tam çeneye doğru geldi. Kılıçta dizlerini de kullanıyor burada Ezgi. İkinci roundun son saniyelerindeyiz değerli izleyenler. Ezgi rakibisi çok güzel gitti yine. Ardından kılıçları dizlerini kullanıyor. İlayda'nın şu ana kadar çözüm üretemediğini söylemek gerekiyor rakibine karşı. İkinci roundun son bölümündeyiz artık değerli izleyenler ve roundun son gongu da çalıyor. İkinci round sona erdi. Üçüncü rounda geçeceğiz. Evet, işte ikinci rounddan görüntülerimizi de izliyoruz değerli izleyenler. Yavaş gösterimde.
Şimdi üçüncü rounda doğru geçeceğiz. Bakalım üçüncü roundda artık neler olacak.
Fighters.
Üçüncü rounda başladık. Üçüncü round biraz daha sert başlıyordu. İşte Göksel Hoca kendi dövüşüyor sanki. Ezgi Keleş. Sol sağ direkler, ardından sol dirseğiyle gayet iyi geldi. Bir de diz. Çevirdi rakibini iplere doğru, bir de diz isabeti buldu. Evet, hakem Elif Aybüke Benli süreyi durdurdu. Değerli izleyenler, hemen ekipman düzeltildi ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sol direği Ezgi'nin gayet iyi geldi. Tekmeyi yakalayıp sürükledi rakibini kenara doğru ama buradan bir şey çıkartamadı. İlayda Akat. Teep yine isabetli. Sol sağlar yine isabetli Ezgi'den. Ardından mesafe kapandığında da kendisi dizlerini gayet iyi kullanıyor. Spinning back fist kaçtı. Ama Ezgi Keleş zaten şu ana kadar üstünlüğün sahibi. Hacı Doğan ekranlarımıza yansıyor. Öğrencisi rakibine karşı çok fazla çözüm üretemedi şu ana kadar. Yine sol sağ isabetli.
Son bölümü artık mücadelenin. Yine sol direk sağ direk isabetli bir sol sağ daha. Yine direkler çok çok iyi geliyor Ezgi Keleş'ten. Az önce Göksel Hoca da zaten köşede direkt yumrukları atıyordu. İşte bir kez daha ekranlarımızda kendisi.
Evet, değerli sporseverler, sporcularımıza kupa ve madalyalarını takdim etmek üzere iş insanı Sayın Yücel Seçer ve yine A L G Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sadullah Alagöz'ü ringe davet ediyoruz.
Ve mücadelenin sonuna geldik.
Ve plaket takdimimiz olacak. Muay Thai Federasyonu Merkez Yürütme Kurulu Başkanı Sayın Atakan İli'yi de ringe davet edelim. Katkılarından dolayı D G N Ambulans ve Özel Sağlık Hizmetlerine de teşekkürlerimizi iletelim. Bizleri hiç yalnız bırakmıyorlar.
Evet işte karşılaşmanın son bölümünden de yavaş gösterimde görüntüler ekranlarımıza yansıyor.
Evet, değerli spor severler, izlemiş olduğunuz mücadeleyi hakemlerimizin ortak kararıyla kazanan Mavi Köşe Kayserili sporcu Ezgi KELEŞ. Sporcularımızın ödülünü takdim ediyor Sayın Yücel Seçer, değerli iş insanımız. Yine kupa takdimimiz. Evet.
Evet, Ezgi KELEŞ galibiyete ulaşıyor değerli izleyenler.
Sayın Sadullah Alagöz takdim ediyor kazanan sporcu Ezgi Yılmaz'a A L G Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sadullah Alagöz, Ezgi KELEŞ düzeltiyorum, evet. Ezgi KELEŞ. Ve plaket takdimimiz var. Merkez Yürütme Kurulu Başkanımız Sayın Atakan İli katkılarından dolayı Sayın Yücel Seçer'e takdim etti. Ve bir, evet, fotoğraftan sonra bir diğer plaketimizi takdim edecek Sayın Atakan İli, A L G Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sadullah Alagöz, katkılarınızdan dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten bu spor için destekleriniz çok önemli.
Ezgi Keleş bugün kazanan taraf oldu. Kayserili sporcu ama mücadelesinden dolayı İstanbul'dan gelen sporcumuz Emsa İlayda Akat için de büyük bir alkış alalım Ankara. Teşekkürler ediyoruz desteklerinizden dolayı ve uğurluyoruz sizleri. Bir sonraki maça geçiyoruz.